Airdrop Türkiye kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere B N S borsasının düzenlemiş olduğu bir airdrop hakkında bilgilendirme yapacağım. Arkadaşlar, borsa daha öncesinde ben tanıtımını yapmıştım. Fakat sadece İstanbul içerisinde bulunan, ikamet eden kişilere ödeme yapıyordu. Şu an herkese ödeme yapmakta. Kayıt olduğunuzda ve kimlik doğrulamanızı tamamladığınızda borsaya yüz T L ödül veriyor. Aynı zamanda davet ettiğiniz her arkadaşınız için de yüz T L ödül veriyor yine sizlere. Ben de sisteme henüz yeni kayıt oldum. Ödeme kanıtı olabilmesi açısından da bir arkadaşımdan ödeme kanıtını istedim ve bana attı. Ee, görmüş olduğunuz gibi dokuz yüz T L'lik bir ödeme almış kendisi. Ee, sisteme peki nasıl kayıt olacaksınız? Arkadaşlar, ben Telegram kanalımızın linkini de yine videonun açıklama kısmına bırakacağım. Aynı zamanda airdrop'a katılım linkini de bırakacağım. Ee, link üzerinden sisteme kayıt oluyorsunuz. Kayıt aşamasını tamamladıktan sonra uygulamasını Play Store ya da App Store üzerinden B N S yazarak indiriyorsunuz ve ardından kimlik onayınızı gerçekleştiriyorsunuz. Kimlik onayınızı tamamladığınızda yüz T L airdrop'unuz hesabınıza yatıyor. Sizler de çevrenizdekinizi, eşinizi, dostunuzu kayıt ve K Y C işlemini tamamlatarak her davet ettiğiniz arkadaşınız için yüz T L ekstra ödül kazanabiliyorsunuz. Bunun için herhangi bir sınırlandırma şu an için koymamışlar. Ancak sistemde şu an için bir yoğunluk var. Aralıklarla denemenizi rica ediyorum. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.